Çocukluğum. Yetim diyarların kavlinden göçebe, nicedir yurtsuz ve sevdasız, sürgünlü ve göçebe, yırtık papuçludur çocukluğum. Kınalıdır ellerim kenetlenmişliğinde hayatın, nelere nelere gebedir. Sevdanın yarım kalmışlığında, hüzündür öfkesinde hayatın. Ah! Yılgınlıklar ve pişmanlıklar, namlunun ucunda çaresiz kalıştır. Suskunlukların hasadında mevsimsel bir rüzgardır çocukluğum. Uçurtmanın yırtılan tarafıdır. Kimsesizlik ve suskun bir halin olağanüstülüğüdür. Bir mahalle kavgasında vurulmuşluğum, tılsımlı bir duruştur hükmünde hayatın. Sandıklarda saklanmış bir papuç ve giydirilmeye kıyılamamış bir elbisedir çocukluğum. Sandıklarda saklanmış bir pabuç ve giydirilmeye kıyılamamış bir elbisedir çocukluğum.